Evet, biz cevizin daha olgunlaşmasını beklemeden yemeye başladık. Merak ederseniz, yerseniz nasıl yiyeceksiniz? Bu yöntemin adı ceviz boruklama yöntemi. Şimdi yani daha olgunlaşmamış, ceviz kabuğundan ayrılmamış, sert içi çıkmadığı için, gogo olmamış hali olduğu için bu dış kabukla iç sert kabuk birbirini terk etmiyor. Onun için olgunlaşmamış yaş ceviz yemek yöntemi. Bunun adı boruklama yöntemi. Şimdi buradan kelleden alıyoruz. Evet, bunun çizgisini bulmamız lazım. İkiye bölünen çizgiyi bulmamız lazım. Evet, bulduk. Bakın şurada. Bıçağı batırıyoruz. Evet, ikiye bölüyoruz. Evet. İkiye bölündü. Şimdi şu sert kabuk ile şu araya bıçağı batırıyoruz. Çeviriyoruz. Tam dibi hissederek çeviriyoruz ki cevizin içini kabuktan ayırmamız lazım. Evet, bunu ayırdık. Sıra bunda. <clears throat> Evet, bunu da ayırdık. Şimdi buradan ikiye bölüyoruz. İç çekirdeğini, cevizin içini çıkarıyoruz. Ama içi <clears throat> bakın şimdi önemli olan ne? Önemli olan <clears throat> bu şekil yerseniz çok acı olur. Bunun daha ıslak olduğu için, kurumadığı için <clears throat> şu dış ince kabuğunu ayırmamız lazım. Çok da rahat ayrılıyor. Bu şekil alacağız. Evet, bunu aldık. Hı hı. Ben yemeye başlayayım. Bakın tadı nasıl. Gerçi ben çok yedim ama gerçekten çok leziz. Leziz. Şimdi ben bir boruklama daha tarif edeyim zamanımda olmadan. Bu ağaçtan kopardığımız taraf bu taraftır. Burayı ilk dış kabuğunu alıyoruz. Yine alıyoruz. Çizgiyi buluncaya kadar. Çizgiye bıçak takıyoruz. Evet. Çevirdiğimiz zaman ceviz ikiye bölünür. Bundan sonra bu şekil. Bunu da bıçağı takıyoruz ceviz ile kabuk arasına, dibe kadar böyle dipten alarak çıkarıyoruz. Evet. Afiyet olsun.